Herkese karlı bir günden günaydın. Arabanın deminki halini gördünüz. Şimdi arabanın üzerini temizleyeceğim. Evet, arabanın üstündeki, daha doğrusu önündeki karları temizledim. Birazdan sileceklere daha önce hazırlamış olduğum sıcak su emisyonunu dökeceğim. Şimdi de arabanın yan aynalarının ısıtıcılarını çalıştırıyorum. Asıl derdimiz şu tarafta görmüş olduğunuz yola çıkmak. Önümde bir araç var. Ona çarpmadan ya da ona kaymadan nasıl çıkacağımı tasarlamaya çalışıyorum. Daha aracın önündeki büyük kar kütlelerini temizlemem lazım. Ve evet, arabanın önündeki karları da temizledim. Sıra geldi yola çıkmaya. Aracı 4x4 konumuna aldım. Bakalım. Allah yardımcımız olsun. Evet. Araç normal standart bir sedan vesaire gibi bir araç olsaydı imkanı yok. Buradan çıkmayacaktı. Bir jip olmasına rağmen sadece 4x4 konumuna getirince ancak çıkabildim oradan. Evet, aracı 4x4 konumuna aldıktan sonra bulunduğum noktadan daha rahat çıkabildim. Standart bir sedanım ya da hatchback tarzı bir aracım olsaydı bu iş daha da zor olacaktı. Yerlerdeki karı daha fazla kürmem gerekecekti en azından. Şu anda geçmiş tecrübeme dayalı olarak yan aynalarımı geceden açık tuttum. Sileceklerim zaten <clears throat> açıktı. Allah'tan belediye çalışmış. Ana yollar açık. Saat 7'yi 10 geçiyor ve Hakan yine yollarda. Evet, araba kaya kaya gidiyor. Su birikintisi. Çaresiz karşıdan gelen araca da yardımcı olmakta fayda var. İnşallah ben de burada kalmam.
Çok dikkatli olmak lazım bu tip yollarda. Karşıdan gelen araçlar da bizleri çok görmeden geliyorlar. Sağlı ve sollu yolda karları görüyorsunuz. Demin onlardan bir tanesine girdim karşı taraftaki gelen araca yol vermek için ama tabii ben aracı normal moduna almıştım. Kar lastiğim olmadığı için de onun içerisinde kaldım. Bu tip yollarda dahi arazi vitesine geçmeden yol kat etmek gerçekten zor. Şu anda siz belki videoda fark etmiyorsunuz ama araç hafif spinler atabiliyor. Yol çünkü kaygan. Şükürler olsun ki ana caddeye çıkabildim. Şimdi otoban üzerinden Kavacık tarafına doğru gideceğim. Yine görüldüğü üzere ana arterler açık. Yol çalışmaları gerçekleştirilmiş. Yol gayet iyi. Tek problem dediğim gibi aracı park ettiğimiz yerde yaşadık ama o da karı kürüyerek sorunu ortadan kaldırdık.